Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Mehmet Can Şirin Mermer. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzun konusu Motion Tile efekti. Bunu nasıl yaparız hep beraber göreceğiz. Motion Tile nedir arkadaşlar? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Bir objeyi nasıl çoğaltabiliriz sorusunun cevabını Motion Tile bize veriyor After Effects içerisinde. Bir objeyi istediğimiz şekilde, istediğimiz doğrultuda bizim Motion Tile isimli efekte verebileceğimiz özellikler, direktifler doğrultusunda bizim objemizi çokluyor. Bunu yaparken istediğimiz şekilde onu yönlendirebilme şansımız var. İsterseniz hemen eğitimimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Motion Tile efekti nasıl uygulanır isterseniz ona bakalım. Effects and Presets kısmına gidiyoruz. Buraya yazacağımız efektin ismi Motion Tile isimli bir efekt. Harika bir efekt kendisi. Ciddi anlamda futbolun Ronaldo'su diyebiliriz yani. After Effects'in Ronaldo'su kesinlikle. Stylize'ın içerisindeki Motion Tile efektini buradaki PNG uçak dosyamın üzerine atıyorum. Şimdi burada belli başlı özellikler var. İsterseniz biraz onlara bakalım. Şimdi burada ayna efekti de yaratabiliyorsunuz. Bu da önemli. Output Width ve Output Height isimli kısımlarımız var burada. Şimdi burayı istediğiniz gibi oynatırsanız, isterseniz ilk öncelikle Scale'dan şunu bayağı bir küçültelim. Bakın, Output Width'ı artırdığınızda logoyu şokluyor arkadaşlar. Logoyu çokluyor. Bakın, görmüş olduğunuz böyle bir efekt yaratıyor. Yükseklikte, yani genişlikte bunu yaparsanız ne oluyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi yükseklikte, yani height'ta daha çok objemizi çokluyor ve biz bunu yaparken şurayı ortak nokta alıyoruz. Yani şurayı anchor point, yani merkez noktası olarak alıyoruz. Buradan sonrasını arkadaşlar inanılmaz bir şekilde çokluyor objeleri. Biz bunu yaparken After Effects programı içerisinde bunu Motion Tile isimli efekti kullanmadan yaparsanız sizi çok fazla uğraştıracaktır ve yani çok sürüneceksiniz, çok zaman kaybedeceksiniz. En azından 5-10 dakika kaybedeceksiniz. Ama bu efekt sayesinde görmüş olduğunuz gibi 1 dakika içerisinde bu efekti kullanarak objelerimizi After Effects programı içerisinde çoğaltabiliyoruz. After Effects'te biraz Motion Tile üzerinde biraz animasyonlaştıralım. Buna bakalım isterseniz. Şimdi burada dosyamı olabildiğince alabildiğince büyütüyorum arkadaşlar. Birinci saniyede scale'a bir nokta bıraktım. Bakın, şuradan X harfini yazarsanız değişik farklı bir harf şu arama kutusuna, buradan alt tarafı silebilirsiniz. Buraya biz PNG'nin üstüne gelip S harfine klavyemizden bastığımızda karşımıza scale, yani ölçeklendirmek kısmı çıkacaktır efekti. Buna bastık. İkinci saniyeye geldik. İkinci saniye 60 FPS'lik bir dosya içerisinde ikinci saniyedeyiz. Yani 120. karedeyiz. Bunu küçültüyorum. Bunu alabildiğince küçültüyorum. Şöyle bir efekt, böyle bir efekt. F9 yaparak F9 Easy Ease hareketi vermekti. F9'a basıp bu hareketi verebilirsiniz klavyeniz üzerinden. F9'a bastığınızda böyle olacak. Daha smooth bir geçiş olacaktır görmüş olduğunuz gibi. Bunu istemiyorsanız ikisini seçip sağ tıklayıp Keyframe Assistant'tan Easy Ease hareketini verebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi daha yumuşak, smooth bir geçiş yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, motion tile efekti bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben bu videodan çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır.
Bu gece tatmin oldun mu? Ne? Ne biçim laf buyurun?
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşünüzü belli etmeyi unutmayın. Herkese bol şans.